Hırvatistan karşısında kardeş Özbekistan'a başarılı ve top ağlarımızda Hırvatlar öne geçiyor. Dakika bir gol bir. İşe iyi tarafından bakmaya çalışacağım ama zor olacak. En azından Özbekistan elenirse çeyrek finalde iki Türk devletini birbirine kırdırmamış olacağız. Çünkü eğer Özbekistan tur geçerse çeyrek finalde rakibi Türkiye olacak. Hadi artık gol atmamız lazım. Bir şey fark ettim. Dünya Kupası maçları bir sıfır bitse bile sıkıcı geçmiyor. Ve Hırvatistan bir gol daha atarak skoru belirliyor.